Allah Teala. 480 tane var.
Oha.
Evet.
Let's go.
240 tane ifade.
Oha, oyunda 303 tane var. Nasıl 240 tanesini topladın lan?
<laughs> Kanka inan bilmiyorum. Hazine diyarı. Şimdi ne açalım?
Bence en alttakinden aç. Baksana, harika bir şey en alttaki.
Bu mu?
Evet.
Keşke 10 tane açabilsem. Neyse, let's go.
Değil mi lan?
20'den kaybediyoruz ya.
Biraz daha oynayıp acaba kassa mıydık onu?
<laughs> Yapacak yok. Açacağız artık.
<laughs> Çok geç de.
Oh!
Oh! Yemin et.
Yemin edemem. Bomba kla!
Oha! Oha!
<laughs>
Oha! İkinci deneme.
Kanka ikinci deneme.
Ben 6